Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle son dönemde kendisine yapılan suikastle çokça gündeme gelen Amerika Birleşik Devletleri'nin 45. Başkanı Donald Trump'ın hayat hikayesini ve kariyerini inceleyeceğiz. Donald Trump'ın nasıl bir iş adamı olarak başladığını, başkanlığa giden yolunu ve sonrasında neler yaşadığını konuşacağız. Herkes hazırsa başlayalım. Erken yaşam ve eğitimi. Donald John Trump 14 Haziran 1946'da New York'ta doğdu. Babası Fred Trump başarılı bir emlak yatırımcısıydı. Donald Trump çocukluğundan itibaren babasının işinde çalışmaya başladı. Genç yaşta disiplinle tanıştığı askeri akademi deneyimi onun karakterini şekillendirdi. New York Askeri Akademisi'nde okudu ve burada futbol, beyzbol gibi spor dallarında başarılar elde etti. Üniversite eğitimini Fordham Üniversitesi'nde başladı ancak 2 yıl sonra Pennsylvania Üniversitesi Wharton School'a geçti ve ekonomi bölümünden mezun oldu. İş kariyeri. Üniversiteden mezun olduktan sonra Trump babasının emlak şirketinde çalışmaya başladı. 1971'de şirketin kontrolünü ele alarak adını The Trump Organization olarak değiştirdi. New York'ta lüks gayrimenkullere yatırım yaparak büyük bir servet kazandı. Özellikle Trump Tower, Trump Plaza ve birçok ikonik projeyle adını duyurdu. 1980'lerde Atlantic City'de kumarhane işine girdi ve burada büyük kumarhaneler açtı. Ancak bu büyüme mali durumunu zorladı ve 1990'larda birkaç iflas başvurusu yapmak zorunda kaldı. Bu dönemde borçlarını yeniden yapılandırarak işlerini topladı ve yeniden yükselişe geçti. Medya kariyeri. Trump iş dünyasındaki başarısının yanı sıra medya alanında da adından söz ettirdi. 2004 yılında başlayan The Apprentice adlı reality show ile geniş bir izleyici kitlesine ulaştı. Bu programdaki "You are fired" sözü onun imzası haline geldi. The Apprentice Trump'ın televizyon kariyerini zirveye taşıdı ve onu ulusal bir figür haline getirdi. Trump, The Apprentice dışında birçok televizyon programına katıldı ve medya dünyasında 30'dan fazla film veya dizide roller aldı. Hatta herkesin bildiği Evde Tek Başına filminde otelini kullanmaları karşılığında para yerine küçük bir rolde oynadı. Bu süreçte medyayı etkili bir şekilde kullanarak halkla ilişkilerini güçlendirdi ve kendini daha geniş kitleye tanıttı. Siyasete giriş ve başkanlık seçimi. Trump 2015 yılında Cumhuriyetçi Parti'den başkan adaylığını açıkladı. Göçmen politikaları, ticaret anlaşmaları ve dış politika konularındaki sert tutumlarıyla dikkat çekti. Özellikle Meksika sınırına duvar örme vaadi "Amerika'yı yeniden büyük yap" sloganı ile geniş bir destek kazandı. 2016 seçiminde Hillary Clinton'a karşı zafer kazanarak Amerika Birleşik Devletleri'nin 45. başkanı oldu. Bu zafer birçok kişi için sürpriz oldu. Trump'ın başkanlığı Amerika'nın siyasi tarihindeki en tartışmalı dönemlerden birini başlattı. Başkanlık dönemi. Trump'ın başkanlık dönemi birçok tartışma ve skandallarla geçti. Göçmenlik yasaları, vergi reformu, dış politika ve medya ilişkileri gibi konularda aldığı kararlar büyük yankı uyandırdı.
Özellikle göçmenlik politikaları konusunda katı önlemler aldı. Meksika sınırına duvar inşa etmeye başladı. Bazı Müslüman ülkelerden gelen göçmenlere seyahat yasağı getirdi ve göçmenlik dairelerinin yetkilerini arttırdı. Dış politikada Trump'ın önce Amerika yaklaşımı dikkat çekti. Paris İklim Anlaşması'ndan çekildi. İran ile yapılan nükleer anlaşmayı iptal etti ve Kuzey Kore ile tarihi görüşmeler gerçekleştirdi. Ayrıca Çin ile ticaret savaşına girdi ve birçok uluslararası anlaşmayı yeniden müzakere etti. Trump başkanlık dönemi boyunca sosyal medyada aktif olarak düşüncelerini paylaştı ve birçok kez gündem oldu. Twitter, Trump için önemli bir iletişim aracı haline geldi. Sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamalar ve tartışmalar hem destekçileri hem de karşıtları arasında büyük yankı uyandırdı. Yeniden seçim. Donald Trump 5 Kasım 2024'te yapılacak seçimler için yeniden adaylığını koydu. Bu nedenle 13 Temmuz 2024'te suikaste uğradı ve küçük sıyrıkla olayı atlattı. Bu olaydan sonra bütün koruma ekibi erkekler tarafından değiştirildi. Videoda da görebileceğiniz gibi artık Donald Trump'ın kadın koruması yok. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız diğer videolarımıza göz atmanızı tavsiye ederiz. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.